Merhaba arkadaşlar, 41. bölümüne devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde zar zor çalıştırdığımdan bahsetmiştim. Şimdi bakın oyunu durdurdum. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu çünkü oyunun ötesinde çok önemli bir bilgi olabilir. Şimdi benim şöyle bir sorunum vardı. Özellikle bu Captain of Industry ya çalışmıyordu ya kafasına göre pat diye oyunun ortasında çıkıyordu. Bunu önce Captain of Industry'nin hatası olarak düşündüm. Ama sonra garip bir şekilde Steam'deki oyunların hepsi aşağı yukarı aynı şeyi sergilemeye başladı. Hatta Factorio bile aynı şeyi yapınca ya dedim benim bilgisayarda bir arızam var acaba. Bilgisayarı taratıyorum diagnostik modunda. Hiçbir şey yok. Alet sapasağlam görünüyor. Ben de bir araştırayım bakayım dedim. Dememle birlikte benim bu yaşadığım sorunu benden başka kişilerin de yaşadığını öğrendim. Şimdi bunun nedenini en azından bir çözümü var. O çözümü buldum. Şimdilik güzel gidiyor. İnşallah yine bozulmaz. Ve sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü bu benimkine benzeyen konfigürasyondaki markası, modeli önemli değil. Bir alet kullanıyorsanız bunu yaşıyor olabilirsiniz. Yani çat pat oyunlarınız böyle patlayıp çatlıyorsa, çalışmıyorsa, çalışırken duruyorsa, oyundan çıkıyor falan yaşıyorsanız size şimdi çözümü sunacağım. Ve bu olay özellikle 13. ve 14. nesil bildiğim kadarıyla işlemcilerde şey yapıyor, görünüyor. İnsanların karşısına çıkıyor. Bunun nihai çözümü şu. Bilgisayarınızın BIOS'una gireceksiniz. BIOS'unuzun overclock'la ilgili bir menüsü olacak. İşte işlemci hızı değiştirme ile ilgili ya da o menüye girdiğinizde işlemcinin dinamik hız ve voltaj değiştirmesi ile ilgili bir parametre var. Bunun bir tam adını da evet. Intel Speed Shift diye bir özellik var. BIOS'tan kapatabileceğiniz. Bunu kapatın. Bunu kapattığınız zaman bu kapattığınız özellik şu işe yarıyor. İşlemcinin voltajını düşürerek dinamik olarak fazla ısınmasını engellemeye çalışıyor.
Ama bu işlemde aynı zamanda bizim bu oyunların böyle çatır patır patlamasına neden oluyor. Bunu kapatırsanız tabii bilgisayarınız bir miktar performans kaybedecek. Çünkü ısının voltajı sabit kalacağı için ısı yükselecek. Isı yükselince de işlemcinin ısısından dolayı hıza düşecek falan. Biraz bilgisayarınız performans kaybedebilir ama bu performans kaybının karşılığında da en azından kafanız rahat etmiş olacak. <clears throat> Mesela şu anda ben kapattım tabii. Ben de işlemci şu anda 93 ile 95 derece arasında seyrediyor. Ama fanlar aslında tabii daha tam istediğim kadar çalışmıyorlar. Yani daha da artabilirler. Ama o da artmamalarına da tabii çok seviniyorum. Çünkü bu sefer kafam şişiyor. Neyse yani sonuçta benim işlemcim 93-94 derece aralığında şu anda bu oyunda. Bu bilgiyi paylaşayım istedim sizden çünkü çok sinir bozucu bir durumdu. Şimdi oyunun yürümesini sağlayayım. Burada biz en son hatırlarsanız kireç taşı çıkaracağız diye uğraşıyor idik. Çünkü beton vesaire işleri yapacağım. Onun için de bu lazım bana kireç taşı. Maden aletini zaten şey yaptım. Onların bütün işlemlerini tamamladım. Sadece depoyu halletmemiz kalmış idi. O da bitti şimdi. Kamyon zaten hemen boşalttı, görüyorsunuz. Kireç taşımızı. Artık kireç taşı üretimine başlamış olduk. Peki bununla ne yapacaktık? Şimdi bununla ne yapacaktık? Bunlara şey yapalım. Döner fırından çimento elde edeceğiz. İlk işimiz o. Bunları da zaten kullanıyoruz. Evet. Kırıcıyla da yine şu anda lazım değil bize kırıcı ama dediğim gibi çimentoyu çıkarmamız lazım ki çimentomuz bize şey yapsın. Beton için şeyimiz olacak, ham maddemiz olacak. Şunu şöyle yapayım. Tamam. Tabi şöyle koysam daha iyi olacak. Bunu da o taşın orada ne iş var? Neyse. Şu şeyi, onun çıktısı, bunun girişi. Niye olmuyormuş? He, çünkü neden olmuyor? Bunu yanlış koyduk. Ters yaptık yani. Pardon. Aa, çok güzel. Plan aşamasındayken çevirebiliyormuşuz. Çok sevindim buna. Şuradan kireç taşımızı koyalım. Kömür istiyor. Duman çıkacak. Onu çim bacamızı da koyalım. Tam bacayı da koyduk. Bir de kömür kaldı. Onu da şöyle şuradan kopyalayayım. Kopyalayamadım. Niye kopyalayamadım? Bunu seçiyorum. Ha tabii o onu gösterecek. Buna bir itirazımız yok. Tamam, kopyaladım şimdi. Şimdi kopyaladım. Şöyle yapalım. Bunu ters yapmış olduk bir dakika. Heh, şimdi oldu. Buradan kömür. Sana kömür şey yapacağız. Kömür vereceğiz ve senin dolu tutulmanı istiyorum. Şimdi şunları bir halledelim. Seni de yapsın. Seni de yapsın. Seni de yapsın. Böylece sen de ara bölümsün. Sen de teslimat yapalım. Böylece şeyimiz tamamlanmış olacak. Şimdi tamam, harika. Burası bir de çimentonun saklanma kısmı var. Onu da halledelim. Depolayalım yani çimentomuzu. Şurada A deposu dedi. Bunu şöyle yapayım çünkü belki burada üretimi arttırmak isteyebilirim. Belli olmaz. Gerçi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu böyle yapmayalım. Dur. Bunu böyle yapmayalım. Seni de silelim. Şöyle yapalım. Şuradan alsın. Evet, şöyle alsın. Yan tarafına doğru büyütürüm. Orada yer olmayacak büyük ihtimalle. Şey yapmayalım boşu boşuna. Bu da serbest kalsın. Buna çimento koyacağız. Tamam. Güzel. Şimdi bunun dur ya bir saniye. Sen öyle bir şey yapmayacaksın. Dur. Nereden çıkarttın onu?
Sen tamam. Sen kömür alacaksın da buradan <laughs> az daha oraya da kireç dolduruyorduk ki çocuğu olmayacaktı. Umarım doldurmamıştır. Sen şuradan kömür alacaksın kendine. Tamam, çok güzel. Şimdi neredeyiz? Bunun da şeyin bitmesini bekliyoruz. Burada yok değil mi? Ay, çok şükür yokmuş. Yani buranın kömürüyle şeyinin gelmesini bekliyoruz da. Bu adama ben burada şey de tanımadım ama kazı alanının içinde olmadığı için tabii şey yapıyor herhalde. Bakayım alanı düzenle ve yapabiliyormuşuz. Şöyle büyük bir alan tanımlayayım. Dökecek yerde onun içine girmiş olsun. Sanırım artık bu şey yaparlar. Dinler gibi mi geliyor? Bakayım bir tane toprak var. Göreceğiz şimdi dinleyip dinlemeyeceğini. Bakalım ne olacak. 3 tane toprak var. Evet, bakın dinledi. Alanın içine alınca mecbur kaldı oraya. Başka yerlere gitmiyor artık. Buraya gidiyor. Evet, çok güzel. Burayı tamamen gayet güzel bir şekilde çalışır hale soktuk. Sadece şu kömür bekliyoruz şimdi. Doğuda tut demişiz. Buna hala kömür gelmedi. Kömür daha gelmedi. Onlar kömür madeninin şeyleri. Ha, tabii. Burada şöyle bir sıkıntıya düştük. Şimdi artık kömürü bakın 4 ayrı yere kömür gönderiyoruz. Ve bizim kazma hızımız yetişmiyor. Öyle bir sorunumuz var. Bizim bölgede ne keşfetmişiz? Yerleşke keşfetmişiz. Güzel. Bakın bizden hariç 3 tane yerleşke var şu anda. Bu ne durumda? Onda bir durum yok. Bundaki durum bu biziz. Diğer geminin olduğu, ha şurası mıydı? Tamiri başlat. Tamam. O da diyor bekliyor. İkinci kargo gemisi bu. O zaman şu. Kargoyu teslim et. Biz nerede onu yapmıştık ki? Bir yerde yapmıştık. Tamiri başlat. Bunu da başlatalım. Seni biz Gemimizi bölgeye benim. Tamam. Hasarlı. Kargoyu teslim et. Peki. Bizim gemi burada. Şuraya gelemiyordu galiba. Şuraya gitsin keşfetsin bakalım, boş durmasın. Ben şimdi bakın burada kömür sıkıntısı yaşıyoruz yani, resmen yaşıyoruz. Şurada bizim egzavatör ne olmuş ona bir bakayım da. Evet, klasik yakıt bekliyor aşamasındayız. Ne hikmetse. Ağaç kesim aracının kesecek ağacı kalmamış. Neredesin bakayım sen? Bizim ağaçlı kesmeye kalkma ha. Burası yetiştirdiğimiz bir bölge. Şu burayı bir kes bakayım. Artık oraya ulaşabiliyor olmamız lazım. Şurayı kestirtelim ona. Hop, yazı hemen kayboldu. Yeni yerlerine gidiyorlar. Hadi bakalım güle güle. Buranın toprak şeyinde bir sıkıntı yok değil mi? Yok. Güzel. Gayet güzel. Yakıcı. Yakıcı açılmış. Şimdi biz çimentoyu inşallah üretiyoruz. Ama nihai hedefimiz beton hatırlarsanız. Bir bakayım bakayım. Buranın durumu nedir? Evet, kömür vesaire zaten kömür bitirmemizden belli. Burada çimento fabrikamız dolmuş. Olayda durmuş vaziyette. Peki bizim şimdi şey neredeydi? Beton olayımız, onu bulalım. Bu değil. Bunlar bant. Bunlar yakıcı vesaire. Katı yakıcı. Bunlar değil. Bu da değil. Bunu zaten şey yaptık. Kullandık.
Evet, beton mikseri burada işte. Beton mikseriyle betonumuzu üretiyor olacağız. Betonu üretmenin yolları: kum ve ezilmiş çurup veya çakıl ve su. Bu ne? İşlenmiş kum ve çakıl. İşlenmiş kum. Kum elimizde var. Yani şeye gerek yok. Kumu rahatça bulabiliriz. Bu da bir maden bu arada. Curufu ve çakılı nasıl yapıyormuşuz? Bakalım çakılı nasıl yapıyoruz? Bir kere kazdan, yani taş. Güzel. Buradan şey çıkıyor. Aa, demişken şu doldurma işine hızlıca bakalım. Kırıcıyla olabiliyor. Ezilmiş şurup çıkıyor. Evet. Anladım. Onu bir şurada bırakalım da şuraya acil bakmam lazım. Aha bak. Bak işte korktuğum olmak üzere neredeyse. Burası hemen hemen dolmuş. Gemi çatışmada onu izleyelim. Biz sanki daha iyi durumdayız. Ama gayret yeneceğiz. Evet, zaferimizi aldık. Hem de petrol platformu keşfettik. Bu gerçekten yaşasın denecek bir durum. Bunda da tamiratı başlatayım. Burada buralardan petrol getireceğiz. Bu önemli bir şey tabii. Yol döne dursun da şuraya ne yapacağımızı kara kara düşünüyorum. Şu cüruf bizim betonun şeysi işte. Ham maddesi. Bu cüruf bize fena halde lazım olacak. Bu cüruf değil mi? Kayaymış. Kayadan cüruf elde edeceğiz. Şimdi maalesef bizim şey duracak. Çünkü ama şöyle, ben şimdi şunu bir şurada bir kesinti uğrattırayım.
Burada demin kırıcıları görmüştük. Şuradan cüruf elde etme işini de halledelim. Kırıcı kayayı alıp çakıl üretiyor. Tamam, bizim işimizi görüyor. Şu kırıcıyı alalım. Alalım. Tamam. Bunu şöyle aktaralım. Şunu da hızlı teslimata gerek yok tabii. Bunu yapsınlar. Buradan da bize şey dolacak. Bu depomuza da şöyle seni de yapsınlar. Seni hızlıca yapalım. <clears throat> Neymiş? Hızlı yapmaya gerek yok. Bu. Bir adam aldı, bir sürü toprak çöktü üstlerine. <laughs> Derinleştikçe bu şey oluyor tabii. Neyse, şimdi biz burada o doldurma tabii bir miktar daha gidecek. Ona yapacak fazla bir şey yok. Umarım fazla yükselmez ama herhalde başa baş kurtaracağız gibi görünüyor. Topraklar da zaten büyük oranda iş görmüş. Yani bir süreliğine şey yapacağız. Olayı bitireceğiz. Bunları da kestirteyim de şuradan. Bunu şöyle durdurabiliyor olmamız lazım. Dursun. Evet, önümüzdeki bölümde buradan devam edelim. Burada bir işimiz çıktı gördüğünüz gibi. Şunu da belirteyim de kayadan ezilmiş çürük mu? Bizde ne var? Kaya var. Burada ne yapabiliriz? Kaya çurufu. Kaya, kayadan, evet, şunu kayayı alıyoruz, çakıl üretiyoruz. Evet. Beton için gerekecek malzeme. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.